Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. Sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın sayfa 30'dan etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Uygulayalım bölümündeydik. Etkinlik adı kukla oyunu, amacı kültürel özelliklere saygı duymanın birlikte yaşamaya katkısını fark etme, beceri yorumlama, süre 2 ders saati demiş. Burada yönerge verilmiş arkadaşlar. Bu yönergeye göre hareket ediyoruz. Senaryo 1 verilmiş. İşte senaryoyu yabancı arkadaşınızın ülkemize uyumu için yapılması gerekenleriyle kültürel özelliklere saygı duymayı vurgulayan ifadeler ve örneklerle tamamlayıp canlandırınız demiş arkadaşlar. Evet. Türkçeyi ve Türk kültürünü öğrenmeye çalışmaktadır. Ayrıca Stefan arkadaşlarıyla kültürümüzü yansıtan oyunlar oynadılar. Türk kültürünü yansıtan yemekleri öğrendi. Özellikle kebap yemeğini çok sevdi. Misafir ağırlamayı, kahve ve çay içmeyi oldukça sevmişti diyebiliriz arkadaşlar. Senaryo 2 var arkadaşlar. İstanbul doğumlu yetenekli bir sporcu olarak başlıyor. Senaryoyu gittiğiniz ülkedeki insanlarla uyum içinde yaşama kültürü oluşturmaya katkıda bulunacak ifadeler ve örneklerle tamamlayıp canlandırınız demiş. Barış ve huzurun arttığını söyledi. Futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda kültürlerin kaynaşmasını sağlayan önemli bir unsur olduğunu dile getirdiği şeklinde sorumuzu cevaplayabiliriz. Senaryo 3'e bakalım arkadaşlar. Güney Kore'de yaşarken daha önce de Türkiye'ye turist olarak gelen C ailesi Mersin'e yerleşmeye karar verdi demiş. Senaryoyu kültürel özelliklere saygı duymanın birlikte yaşamaya etkisini vurgulayan ifadelerle tamamlayarak canlandırınız demiş. Tabii ki farklılıklar da var. Ancak kabul etmektedir. Empati yaparak farklı kültürleri anlamak bizleri barış ve huzur içinde yaşamaya sevk edecektir. Farklılıklar ayrışma unsuru değil, kaynaşma ve zenginleşme unsurudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, değerlendirelim bölümündeyiz arkadaşlar. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz demiş. Bulmacamızı cevaplayalım. Öncelikle sayfamızı açalım arkadaşlar. Tekrar ben bir tane daha sayfa açayım. Bir taraftan sorulara bakalım. Bir taraftan da bulmacaya cevaplarını eklemiş olalım. Evet, şöyle sayfamızı aldım. Birçok ögeden oluşan toplum fertlerini birbirine yakınlaştırarak toplum fertlerinin dayanışma içinde olmalarını sağlayan değerler bütünüdür. Bunu arkadaşlar ne diyoruz? Kültür diyoruz. Hemen bire bakalım arkadaşlar. Bire kültür yazalım. Bulmacada büyük harfler kullandığımızı unutmayalım. Kültür. Evet. İkinci soruya bakalım. 48 taş ile oynanan geleneksel bir zeka oyunudur. Bu da arkadaşlar mangala olacaktır. Evet, onu da mangala yazalım.
Mangala. Hemen üçüncü soruya bakıyorum. Hem ülkemizde hem de KKTC'de giyilen kolları uzun, yırtmaçlı bir tür kısa ve yakasız kıyafettir. Buna da arkadaşlar cepken deniliyor. O zaman şöyle 3'e cepken yazalım. Evet, hemen dördüncü soruya bakıyoruz. Su üzerindeki desenlerin kağıda aktarılmasına dayanan geleneksel el sanatımız. Bu da arkadaşlar Ebru olacaktır. Ebru sanatı. Beşinci soruya bakıyorum hemen. Karadeniz kültüründe kemençe ile oynanan bir halk oyunudur. Kemençe ile oynanan bir halk oyunu arkadaşlar. Bu da nedir? Horon olacaktır. Horon yazalım. Evet, altıncı soruya bakıyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklara armağan eden ve dünya barışına katkıda bulunan liderdir. Evet, bu da arkadaşlar ne olacaktır? Atatürk olacaktır. Yazalım. Atatürk. Hemen 7'ye bakalım. Aydın, Muğla gibi Ege illerimize özgü bir halk oyunudur. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? 7 Zeybek olacaktır arkadaşlar. Şöyle yazalım. Zeybek. Evet. Bakalım. KKTC'nin kurucu ve ilk cumhurbaşkanıdır arkadaşlar. Kaçıncı sorudaydık? Evet, 8. soru. Bu da Rauf Denktaş olacaktır arkadaşlar. Yazalım. Rauf Denktaş. Evet, 9. soruya bakıyoruz hemen. Dinleme, görme, tanıma ve benzeri amaçlarla yapılan ve milletlerin uyum içinde yaşamasını hizmet eden ekonomik faaliyet alanıdır. Evet, dinlenme değil mi? Bu da arkadaşlar turizm olacaktır. Bakalım 9. sorumuz turizm. Ona bakıyorum. Kültürel zenginliklerin kültürümüz ile bazı yönlerden kesişmesi emsal olma durumudur arkadaşlar. Bu da arkadaşlar nedir? Evet, emsal olma durumu. Onu bakıyorum. 10. Evet. Bu da arkadaşlar benzerlik olacaktır. Şöyle cevaplayalım. Benzerlik. Evet, 11. ve son sorudayız arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Almanya'ya Türkler tarafından tanıtılan ve bir demire geçirilmiş etlerin döndürülerek pişirmesiyle yapılan bir tür kebaptır demiş. Evet, bu da arkadaşlar ne olacaktır? Döner olacaktır. Evet, döner.
Bulmacadaki soruları cevapladık arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki metinleri okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş. Metinlerle ilgili sorular var. Bu soruları cevaplayalım. Evet, Almanya'da TC Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı camilerde Muharrem ayı münasebetiyle birçok ürün aynı kazanda pişirilmesiyle oluşan aşure dağıtıldı demiş. Birçok kültürün bir arada olması neden aşureye benzetilmektedir yazınız demiş. Farklı kültürlerin bir arada olması ortaya güzel, huzurlu ve barış içinde bir yaşam çıkartmaktadır. Nasıl bir aşureyi oluşturan birçok ürün güzel bir lezzet ortaya çıkarıyorsa farklı kültürlerin bir arada olması da zenginlik sağlar diyebiliriz. Türk kültüründe bireylerin birbiriyle selamlaşması, el sıkışma, sarılma, baş hafifçe öne eğme, el öpme ve benzeri şekillerde yapılmaktadır. Japonya'da insanlar başlarını hafifçe öne eğerek selamlaşmaktadır. Filipinler kendinden büyük kişilerin elini alnına koyarak selamlaşırlar. Fransa'da insanlar selamlaşmak için birbirlerini yanaktan öperler. Yunanlar sadece tanıkların sırtına veya omzuna dokunarak selamlaşırlar. Yeni Zelanda'daki Maori halkı ise selamlaşmak için burun ve alınlarını birbirlerine bastırırlar. Milletlerin kültürel özelliklerinden biri olan selamlaşmanın birlikte yaşamaya katkıları neler olabilir? Yazınız demiş. Selamlaşma insan arasındaki sevgi ve saygıyı artırır. Aslında selamlaşmak benden sana zarar gelmez anlamında taşımaktadır. Bu da huzur ve barış için oldukça önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sayfa 33'e kadar olan etkinlikleri tamamladık. Yardımlaşmaya dayanışmada beraberiz konusuyla ilgili etkinlikleri bir diğer videomuz ile sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.